Şimdi peki ne var? Gaslighting var. Ghosting var. Lovebombing var. Benching var. E, ghosting'den farkı şu. Ghosting'de tamamen kayboluyor kişi. Zombileme de öyle değil. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor.
Geri geliyor. Bilmiyoruz dedemin Tinder olsaydı ne yapardı?
<laughs> Ya da Eksik Tahta YouTube kanalına hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün Necla ile beraber ne konuşuyoruz Necla?
İlişkiler.
İlişkilerden bahsedeceğiz bugün. İlişkilerin yeni ve eski versiyonlarından bahsedeceğiz. Ee, öncelikle eskiden bahsedeyim. Eskiden ne vardı? Flört ediyorduk insanlar.
Bakışıyorduk önce.
Nişanlanıyorlardı. Tabii orası çok ve bir o en önce.
<chuckles> Uzun uzun.
E sonrasında ne vardı? İşte nişanlanıyordun, evleniyordun. Mutlu son. Sonra şimdi peki ne var? Gaslighting var. Ghosting var. Lovebombing var. Benching var.
Var oğlu var Nilüfer. Hangi birini sayalım? Bir sürü kavram girdi hayatımıza.
Evet. E, bir sürü kavram girdi de güzel kavramlar mı?
E, güzel kavramlar değil tabii ki yani. O yüzden bu kadar çok konuşup mağdur oluyoruz aslında.
Güzel kavram.
Mağduriyet daha çok konuşuluyor ya.
Evet.
Eee, ama bunlar hep şey işte sosyal medyanın getirmiş olduğu çabuk iletişimde olabilmek, her şeyin çok hızlı olmasıyla gelişen insanların değişen davranışlarıyla ortaya çıkan, eee, yani kimse ya ghosting yapayım diye çıkmadı bu ortaya.
Kesinlikle.
Kitlesel bir davranış çıktı aslında ortaya ve işte, eee, uzmanlar da bunun adı budur, bu bunu yapmadır diye bir şeyler kattılar.
Evet, evet, evet.
Öğrenmeye çalışıyoruz, bakıyoruz, ediyoruz.
<laughs> Yani diyorum ya, bence yani herkes yapıyor bunu.
<chuckles>
Ee, ama hani ne var burada? Benim mutsuz, e, daha doğrusu güzel kavramlar mı değil dememiz şeyden kaynaklı.
Hı hı.
E tamam, bunu yapan da mutsuz. Yani o güven ortamını yitirdiği ilişkiler, hani e, bunu yapan insan da mutsuz. Aslında zaten mutsuz olduğu için bence bunları yapıyor.
Ya, günün sonunda herkes mutsuz oluyor. Mağdur olan da olmayan da.
Evet.
Mağdur dediğimizde başka bir yerde başkalarını mağdur ediyor aslında. Çünkü, eee, bir çoğul bir durum var.
Evet, başkası aynen.
Kimse tek kişiyle iletişim halinde değil. İlişki içerisinde birisiyle ilişkisi var, adı da konmuş bir ilişki ama başka alternatiflerle iletişimde olmayı aldatmaktan sayılmıyor artık.
Senin, evet.
Hani bu sınır, aldatmanın çok kesin net sınırları vardır ya, böyle bir buğulandı sanki orası yani. Hani aman canım yazıştım, aman canım konuştum, aman canım görüşmedim ki, e bir de görüşseydin yani.
Görüşmedim ki.
Hani ben, ben mesela oralarda kalıyorum, algılayamıyorum o nasıl bir kafa yapısı.
Evet.
İl-, ya ilişkidesindir ya değilsindir. Hani önce bir buna karar ver, ondan sonra ne yaparsan yap.
Şey var açıkçası, ilişkilerin zaten ismi konmuyor ya artık. Biz neyiz diye bir kavram var ya, biz neyiz yani, öyle bir şey yok.
Hı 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 hı.
Görüşüyor, öbürüyle de görüşüyor. İşte bu e, bizim bahsettiğimiz kavramlardan bir tanesi. İşte benching dediği şey nedir?
Hı hı.
Sen varsın ama başkaları da var yani. Sen orada tek değilsin ve bu çok normal.
Ve bu çok normal.
Ee, ama bu normalleştirilmiş bir şey. Sanki bunu yapmıyorsan sana böyle e, aptal gözüyle falan bakıyorlar. Yani nasıl yani tek kişi mi var falan gibi bir durum var açıkçası. Bu bunun e, sanki nasıl diyeyim kötü bir şeymiş gibi, bu aptalca, akılsızca bir şeymiş gibi davranıyor insanlar.
Ya, bu kadar laçkalaşması elbette doğru değil ama şeyin arasında kalıyoruz ya Nilüfer. Eskiden şöyleydi, böyleydi, söz nişan, düğün, o sıralama. Eskiden bu şartlar yoktu. Bu kolay iletişim ş-, e, imkanı yoktu. Hani bilmiyoruz dedemin Tinder olsaydı ne yapardı?
<laughs> Ya da neler yaptı aslında.
<laughs> Anladın yani <laughs> neler yapamadı.
<laughs> O da var bak, ortaya çıkmıyor.
Hani aynı şeyde değerlendirmemek, e, lazım.
Evet.
Aynı kefeye koymamak lazım. Ama bir yandan da hani günün sonunda elimize kalan aslında karakterimiz. Bunların hepsi bizim, ay herkes yapıyor. Hayır, herkes gibi davranmak zorunda değilsin. Esnemiş, e, sınırlar var. Hayır, benim sınırlarım belli. Hani ben burada duruyorum ve sınırlarımı koruyorum. Bu tamamen karakterle ilgili bir şey.
Kesinlikle.
Hani yozlaşma var, hızlandırılmış. O, hayır. Senin karakterin nasıl? İlişkiyi belirleyen, ilişkinin adını koyan şey kişinin karakteri aslında.
Evet, kişinin karakteri ama şöyle de bir şey var ya bence uygun koşullar oluştuğu zaman işte az önce söylediğimiz gibi ben herkesin yapabileceğine inanıyorum.
Hı hı.
Herkesin yapabileceği şey e, aldatmadan bahsetmiyorum bu arada.
Hı hı.
Çünkü e, sen az önce söyledin bir e, girip ghostlamaya ya da işte love bombing'e, gaslighting'e, bir manipülasyona mağdur kal-, e, maruz kaldığında aslında başkası da ona yapmış bunu. Şimdi o kişi aslında e, orada seni buna maruz bırakmış gibi gözüküyor. Sen mağdur gibi gözüküyorsun ama aslında başkası da ona yapmış bunu. E, bu herkesin e, ne derler maruz kaldığı bir durum artık. Yani ilişkiler buradan dönüyor.
Yani bir alışkanlık haline gelmiş oluyor aslında.
Evet.
Evet, o bana yaptıysa ben de yapabilirim. Bir kere yapıyor ve bu konforlu bir alan. Ghostlayan kişi için söylüyorum. Suya sabuna dokunmadan, duygusal sorumluluğunu almadan, gerekirse iletişimi bitirme sorumluluğunu da almadan, hoşça kal demeden kaybolup gidiyor.
Evet.
Baktığında çok konforlu. Onu da bir kere keşfettikten sonra yapmaya devam ediyor. Ve insanlar birbirlerini örseleye örseleye bu şekilde e, günün sonunda herkes mutsuz ve ilişkilere suç atılıyor, sosyal medyaya suç atılıyor, şu bu. Hayır ya, sen kendi karakterini ortaya koyabilirsin. Hani o kadar hızlı ki her şey, o kadar hızlı yaşanmak istiyor ki hani o bahsettiğimiz bütün aşamaları geç, hani direkt beraber olalım, bir bakalım durumumuza, uyumluysak birkaç kez daha devam ederiz ya da direkt ghostlarız birbirimizi. Bu çok normalleştirilmiş.
Böyle şaşkın şaşkın ben de hikayeleri duyduğumda şaşırıyorum.
Çok var, evet.
Ondan sonra şeyi duyduğumuzda şaşırıyoruz ya, sen bahsettin geçenlerde bir arkadaşın e-devletini istemiş.
Evet, evet.
Şimdi etkileniyoruz Nilüfer, bir sürü şey diyor, duyuyoruz, bir sürü kavram duyuyoruz. İşte ghosting, o, şu, bu, hepsini konuşalım bence tek tek, ne nedir, kafamız karışıyor ya böyle, sen çok hakimsin onların hangisi olduğuna. Hem seyircilerimize de anlatalım.
Ghosting'le Evet, ghosting'le ilgili hemen şöyle bir şey değil mi ya ghosting düşününce? Hani böyle ghosting şey gibi değil mi ya? Hani böyle iş görüşmelerine falan gidiyorsun. Her gittiğin iş görüşmesinde bir umutla gidiyorsun. Bir C V sunuyorsun. Kendin hakkında bir şeyler anlatıyorsun. Ee, sonra diyorlar ki sana biz sizi ararız ama aramıyorlar. Yani bence böyle bir şey.
Bu yine profesyonel hayatta göze alınabilecek bir risk aslına bakarsan.
Tabii canım.
Ama öbür türlü birisiyle duygusal bir iletişime geçmeye çalışıyorsun.
Daha beter.
Hatta da geçtin. Ee, belki bir kahve içtin, biraz ilerlettin, bir günaydınlaştın, birazcık ilerledi ve sen artık bir duygudasın. Çünkü hani ondan sonra birdenbire puf yok. Bu karşı tarafta şey var. Ya ben hoşça kal demeyi bile beceremeyecek kadar, e, zayıf bir karakterim. Hani biraz kendine özgüvenli ve güçlüysen aa, yani zaten hani ben seni ghostlayayım, sen hiç zahmet etme diyebilirsin ama duygusal olarak da zayıfsan böyle şey ya, çok incitici bir şey bu.
Tabii bence öyle zaten.
Hani bunu yaparken birazcık da karşı tarafı düşünmek lazım. Hani kimse kimsenin kafasına silah dayamayacak netice itibariyle. Hani çok saçma ve boş bir kavram.
E çünkü şey var ya, dediğin gibi onu yapabilecek psikolojik bir e, davranış tipine, nezakete, saygıya, öyle bir şeye e, sahip değil ve bence bunu çok defalarca bir sürü insana yaptığı için e, oradan tabii aslında böyle biriyle beraber olmak da zaten güzel bir şey değil, olmayacak yani uzun vadede devam etse de, çünkü bazen devam ediyor.
Değil mi? İlişkinin sorumluluğunu almıyor, ayrılmanın sorumluluğunu almıyor.
E, bu şey var mesela, e, zombileme diye bir ilişkide e, o, o tarz bir kavram var.
Hı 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 hı.
Yeni kavramlardan biri de bu. E, ghosting'den farkı şu. Ghosting'de tamamen kayboluyor kişi.
Hı hı.
Zombileme de öyle değil. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, birden çıkıyor, sonra tekrar kayboluyor, tekrar çıkıyor.
Geri geliyor.
Yani bu bence aslında ghosting de tamamen kayboldu. E, bir şekilde bitti gitti. Hadi o neyse.
Atlatırsın yani, evet, duygusal olarak.
Öbürü tekrar geliyor, seni tekrar ortaya çıkıyor. Tekrar o duygularınla e, sen yüzleşiyorsun, tekrar kayboluyor. Tekrar çıkıyor, tekrar kayboluyor. Ama dediğim gibi bunu belki biz bile işte duygusal boşluklardan kaynaklandığı için düşünüyorum ben. E, biz bile yapmışızdır yani, olabilir diye düşünüyorum.
Bu şeylerin, kavramların sıralaması nasıl Nilüfer? Neyle başlıyor? Love bombing'le mi başlıyor önce?
<laughs> Yani o e, aslında değişken. Love bombing ya hepsinde olacak diye bir şey yok yani.
Tabii tabii, kesinlikle.
Love bombing şey biliyorsun zaten. Böyle senin ilişkinin başında ilgiye boğuyor, böyle inanılmaz aşık. Sen varsın, başka kimse yok yani hayatta.
Kelebekler, kuşlar.
Ondan sonra ne oluyor tabii? Ya, o hızla çat aşağı düşüyorsun. Sanki e, o sana o ilgiyi gösteren, o sevgiyi, o aşkı gösteren kişi o değilmiş gibi E, seni yukarıdan aşağı atıyormuş gibi bir şey yani. Bu o.
İkinci sırama da ghostlamak geliyor o zaman.
Yani ghostlamak aslında gaslighting var mesela.
Arada şey var, gaslighting var, benching var.
Tabii. Benching zaten o başında da olabilir. Mesela lovebombing e, hissederken aslında belki benching desin.
Hı hı. <laughs> Haberin yok.
<laughs> Çok iyi. Yedek kulübesinde oluyor olabilirsin yani.
Ama bench o kadar güzel ki hiç anlamıyorsun.
E tabii o ki herkese love bombing gibi bir şey bu yani. Sadece sen değilsindir. Çünkü yoksa e, sadece sen olsan o duygu değişimi birden gerçekleşir mi? Mümkün değil yani. Seni seviyor birini bir anda göklere çıkartıp oradan aşağı bırakmak korkunç bir şey.
Kesinlikle.
Gaslighting var. E, o zaten daha manipüle ilişki içerisinde. Onu da e, Betül Hoca ile bunları konuşalım detaylı bir şekilde.
Evet.
E, ben şimdi üzerinden geçeyim. E, mesela stashing var. Onda şöyle bir şey var. Şimdi e, seninle güzel bir ilişkimiz var. Ama mesela seni hiç kimse tanımıyor. Ne bir arkadaşım tanıyor, ne bir ailemden biri tanıyor. Ben seni çok seviyorum. Seninle bir hayat düşünüyorum. Ama mesela sosyal medyada bir tane fotoğrafımız yok. Ama ben mesela sosyal medyayı aktif kullanıyorum. Ama sen yoksun orada. Mesela stashing de böyle bir şey. Seni herkesten biraz saklama, gizleme gibi bir şey diyebiliriz.
Yani böyle yapanlar aslında ghostlanmayı en çok hak edenler bence yani. Bunu yapana seni yok sayıyor ama hayatındasın.
Kesinlikle bu bir yok saymak, evet.
Ama ne kadar hayatındayım ve ne kadar güvenli bir ilişki içindeyim belli değil. O kişi zaten hoşça kalı da hak etmiyor. Bence orada ghostlamak gayet makul.
Bu ghost'tan daha fazla büyük bir ghost bence bu. Asıl ghost bu.
Kesinlikle çok çok saçma.
Sen ilişkideyken ghostlanmışsın <laughs> zaten. Yoksun sen.
Aynen hani onun için varım, o da var ama dünya için ghostum yani yokum. O zaman öyle bir ilişki olmasın ya.
Peki sence? Şimdi sevgi, saygı, bunları güven, bunları başka bir yere koyduk. İlişkide neyi arıyor insanlar? Yani kadınlar ne arıyor, erkekler ne arıyor? Ekstradan yani bu çünkü zaten bu kavramlar pek gözükmediği için ne arıyorlar? Heyecan mı arıyorlar?
Sorumluluğunu almayacağı ilişki arıyor herkes.
Hı.
Hem ilişki istiyor, hayatında birini istiyor ama asla sorumluluk, hayatına yeni bir yük katılsın istemiyor. Yani karşı taraf için bir çabada çaba sarf etmek istemiyor. Herhangi bir şey yapmak istemiyor. Ama bir yandan da mutlu ilişkisi devam etsin istiyor. Elindeki çiçeği bile sulamadığın zaman ne olacak? O çiçek solacak. Dolayısıyla ne yapman lazım? O çiçeğe emek vermen lazım.
Evet. Sevgi neydi?
Sevgi emekti.
<laughs> Ne diyor al yazmamız? Sevgi emekti diyor. Sevgi dostluktu. Sevgi iyilikti diyor. Yani eskiden bunlar e, biz bunları izleyerek büyüdük yani.
Biz bunları aynen, aynen, evet.
Şimdi görünce şok oluyorsun bazı şeylere, inanamıyorsun. E, gerçekten aslında karşılığı bu ya bence. İnanamıyorsun bazı şeylere. Sonra o kadar çok etrafından da duyuyorsun ki belli bir yerden sonra da bunu çok normale indirgiyorsun yani. Öyle mi olmuş? Aa, şöyle de olabilirdi falan diye kafanın içinde böyle bir şey dönüyor aslında. Yani dizi var, e, You, orada e, kadınlar birbirleriyle konuşuyor. İzlemişsindir sen de muhtemelen.
Hı hı.
Yani diyor ki bana bunu yap diyor. Belki sana daha beterini yapacak falan diyor. O kendini oradan sıyrılmış görüyor. Başkası bir şey anlatınca sen kötü bir şey de yaşamış olsan şey diyorsun ya iyi benim başıma böyle bir şey gelmemiş falan diyorsun. Yani korkunç aslında ama bir dejenerasyon söz konusu. E, çünkü herkes mutsuz. Demek ki bu güzel bir şey olsaydı bunu yapan insanlar da mutlu olurdu. Demek burada bir güvensizlik, bir sevgisizlik. Çünkü insan doğasında sevilmek diye bir şey var yani.
Yüzeysel yaşanıyor her şey. Eee, Nilüfer, çok yüzeyselleşti. Bir de çok fazla uyaran alıyoruz. Dünyanın öbür ucundaki bir kadının yaşamış olduğu bir, e, ilişki tecrübesini alıp çentik atıyoruz. Ben de bunu yaşayabilirim diye. Dolayısıyla güvensizleşiyoruz. Belki biz de beklentilerimizi çok yükselterek karşı tarafı yoruyor olabiliriz. Ama, e, hani çok güzel bir yere değindin Al Yazmalım'daki o müthiş, e, film sonunda. Hani sevgi neydi? Sevgi emekti. Eğer sevgi dolu bir ilişki içerisinde kendimizi güvende hissetmek istiyorsak emek vereceğiz. Başka yapacak hiçbir şey yok. Emek vereceğiz. Günümüz ilişkileri niye bu halde? Emek olmadığı için bu halde.
Kesinlikle.
Bu yüzden de mutsuzuz. Bu yüzden de milyonlarca insan antidepresanlarla bu duygunun üstünden gelmeye çalışıyor. İşin duygusal, e, açıklamalarını inşallah hocamızla konuşup
Evet, Betül Hoca ile o zaman burada hemen kesiyoruz ve sonra bir sonraki videomuzda Betül Hoca ile bunu konuşuyoruz ve psikolojik kısmını, zaten psikolojik bir durum olduğu için bu bence. E, psikolojik kısmını Betül Hoca ile konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.